Nerede kaldın ya?
Aklını mı kaçırdın sen oğlum? Kör dövüşü nasıldır biliyor musun? Kafa, göz, tekme, tokat. Gözlerin de bağlı.
Sadece bir tek şey biliyorum. Bu gece ölmemem lazım. Duydun mu Zımba? Çalıştır beni.
Dövüşürsen ölürsün.
Madem her şey serbest, ben de üstümü çıkarmadan dövüşürüm. Sen de benim midemi koruyacak şekilde sararsın. Tamam mı? Vakit geçiyor Zımba.
Peki, benden günah gitti.
Sağ ol.
Kör dövüşündeki en önemli nokta, rakibinden gelen nefese doğru hamle yapmaktır. Şimdi seninle nefese doğru odaklanmaya çalışacağız. Sonra karnını güçlendireceğiz.
Sağ ol.
Ölmene izin vermeyiz.
Hamileyim Kuzey.
Kör dövüşü.
Aldıramam, çok büyümüş.
Ölmek için yalvaracaksın.
Babam beni öldürecek.
Şimdi hesapları kapatma zamanı.
Büyük suç dedi doktor.
Babanı içeride görmek istiyor musun?
Cinayet işlemiş oluruz.
İlk dövüşünü Cemre için yapmıştın.
Cinayet olur dedi.
Gözün kapalı olduğu için adım seslerine odaklan. Rakibini takip et. Eğer iyi konsantre olursan sana doğru gelen yumruğun sesini bile duyarsın.
Oo Zımba. Sen mi hazırladın Kuzey'i?
O her zaman hazır zaten.
Öyle mi Kuzey Fırtınası?
Ulan da nereye gideceksek gidelim. Söyle bir an önce.
Madem bu kadar heyecanlısın, bağlayın.
Hop hop. Ne oluyor? Orada bağlanacaktı, burada değil.
Sen ilk defa kör dövüşeceksin değil mi?
Kes lan! Bağlatmam.
Kural bu. Mekanı algılamayacaksın. Kiminle dövüştüğünü dövüşün sonuna kadar bilmeyeceksin.
Böylece adrenalin tavana vuracak. Eğer hayatta kalırsan bu işi çok seveceksin, baştan söyleyeyim.
Ver lan şunu bana. Zımba. Sen bağla.
Dövüşeceğin adam çok zengin. Bu işi zevk için yapıyor. Tam bir manyak yani. <laughs> Ama kör dövüşte bir kere bile kaybetmedi. Onun için hiç şansın yok.
Onun için bahis çok yüksektir.
E tabii.
Şansın açık olsun.
Eyvallah.
Zımba sen gelmiyor musun?
Bu saçmalığı görmek istemiyorum.
<laughs> Bak Zımba bile sana inanmıyor. Ölmeni seyretmek istemiyor.
Göreceksin. Sen göreceksin. Sıra sana da gelecek.
Hadi.
Bırak.
Çek lan elini, çek!
Dokunma lan bana. Zımba. Cemal abi. Zımba. Tamam lan tamam.
Demek bu kadar korkuyorsun bu dövüşten ha? Mideni korumaya almışsın da.
Parçalarım etrafa dağılmasın diye sardım. Senin mideni düşündüm.
Şansın açık olsun.
Baba.
Aferin sana.
İyi misin?
Çok, çok zevkli bir dövüş oldu.
Eyvallah. Gel.
Rövanşı daha da heyecanlı olacak.
İkinci maç için çok şahane bir yer ayarlayacağım. Çok iyi dövüştün koçum. Aferin.
Çıkış yolunu göster bana. Benim üstüm başım nerede? Hey!
Kısa günün kârı. Al bakalım. Bu gece bu kadar koptu gönlümden.
Sen bana muhtaçsın. Bunu biliyorum artık. İçeride dönen bahislerin ne kadar büyük olduğunu da duydum. Bu gece gönlümden bu kadar koptu. Bir dahakine Allah kerim.